Evet, günlerden kaçtır? Nedir Refik günlerden?
Bugün otuz bir kutsal bir gündeyiz kardeş.
otuz bir. otuz bir ne?
otuz bir Mayıs iki bin on beş.
otuz bir Mayıs iki bin on beş.
Evet.
Osman arkadaşımız balık tuttuğunu düşün. Aman vay köpeğe vay. İki tane birden. Bir tanesi şeydir.
Evet kardeş.
Bir tanesi Anno'dur.
Onu iade edecek. Hanno'yu iade edecek.
Evet.
Mercancı alacak. Derviş kardeşime selamlar olsun.
Allah. Allah.
Ona da bol şanslar, bol kazançlı günler Derviş kardeşime.
Allah. Evde bu
E, kamerayı kapatmıyorum çünkü babama çok büyük vurdu. Bir balık. O ciddisin ama.
köpek balığıdır galiba.
<laughs> Aman güldürür beni de.
Vallahi köpek balığıdır.
Mehmet abiyle eşit gidelim.
Allah.
Bu yutar kendini be.
Allah bak ama iki kat oldu.
Belki de iki tane birdendir.
E peki de. Of, çok seviyorum be. Eziyetme beni.
Vay be Hanno vay.
Ah, bu nasıl yoruldum.
Hayır bakayım bir. Altta gelir. Evet, şu anda altta parladığını görebilirsiniz.
Ah.
İki tanedir baba. İki tanedir.
Sana dedim ya köpek balığıdır dedim sana.
İki tane geldi mercan.
Maşallah.
Hey gidi günlere.
Adam.
Hey.
İkisi de.
Yetkindir. O maşallah ha. İki.
İnşallahı var mı bunların? Ne var Osman'ım?
Evet.
Hadi Mehmet abiciğim.
Aç koyum.
Hadi Mehmet abiciğim.
İnşallahı var mı bunların mı?
Onu da iade ediyoruz Metin abi.
İki tane.
Allah!
<laughs>
Onu çekmedi, öldü.
O biraz Osman evine zor gider ha. <laughs>
Büyük balıklar yersin kardeş.
Ha.
Vallahi yemleri tazeler, kendinden ikisi birden vurdu.
Evet.
Neyse. İlerleyen saatlerde yeniden görüşürüz. Bay bay.